Biliyorsunuz yakın bir zamanda akrabamızı kaybettik. Onun yas süreci hala devam ediyor. Belki de hiç geçmeyecek bir üzüntü olarak kalacak içimizde. Ama onun dışında nasıl olduğumu sorarsanız eğer daha iyi hissediyorum kendimi. Yani daha huzurluyum. Nasıl desem daha kendimmişim gibi.
Tekrardan başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Eşiniz Ramazan Bey'le ilişkiniz nasıl gidiyor?
Ramazan'ın hayalinde hep yazar olmak vardı. Tabii başımıza kötü şeyler geldi. Ramazan'ın kitabı çalınmıştı. Neyse ki o kötü günler geride kaldı. Gerçekler ortaya çıktı. İşte yayınevi de Ramazan için bir ödül töreni düzenledi. O ödül törenindeki konuşmasında Ramazan'ın kitabını bana ithaf etti. O kadar duygulandım, o kadar mutlu oldum ki <laughs> anlatamam. Yani sanki bir şey başarmışım gibi hissettim. Birinin hayatına dokunmak, ona destek olmak. Bunların önemini anladım sanki orada.
Sizin adınıza çok sevindim. Anneniz kasabaya tekrar geri dönmüştü. Anne kız ilişkiniz nasıl?
Aynen. Yani annem işte geri dönüşüyle yine bomba etkisi yarattı. Özellikle oğlum üzerinden bana anneliğini göstermeye çalışıyor. Sanki geçmiş zamanın telafisini yapmak istiyor gibi.
Neler yapıyor mesela?
Neler yapıyor? Günde 3 kez Mete ile ilgili mesaj atıyor. İşte çocuk şöyle giyinsin. Asuman ilçede bir kurs var. Oraya yazdıralım. Yani diyorum ki anne daha bu çocuk 1. sınıfta, yani bu kadar boğmayalım, sıkmayalım ama yok. Anlatamıyorum. Hele en son yaptığı şey, yani gerçekten ailenin içinde bir krize sebep olabilirdi.
Ne yaptı?
Bizim ev satışa çıkmıştı. Ramazan da işte bir yolunu bulup evi satın almaya çalışırken annem bize sormadan, Ramazan da bile bile gitmiş evi satın almış. Ya tabii ona sorsanız o bizim iyiliğimiz için yaptı ama
Yani Ramazan Bey'in işlerine karıştı. Çekirdek aileyi ilgilendiren bir konuya müdahale etti.
inanın bana yaptığı bu şeyle beni daha çok zora soktu. Ya başkasının yaptığı şeylerin sorumluluğunu hissetmek o kadar zor ki. Bir de ben annemle aramızdaki dertlerin normal anne kız arasındaki dertler gibi olmasını isterdim. Ya tamam, anlıyorum yani geçmişi telafi etmeye çalışıyor ama böyle yaparak bizim geleceğimize daha çok zarar veriyor.
Asuman Hanım, anneniz sizde bir boşluk olarak kalmış. Onunla yaşayamadığınız anılarınız yüzünden ona nasıl davranacağınızı bilemez hale gelmişsiniz. Onun ne istediğini çözmeye çalış. Siz onunla vakit geçirdiniz mi geldiğinden beri?
Yok. Pek fırsat olmadı.
O halde bir dahaki gelişinizde annenizle birlikte vakit geçirmenizi rica ediyorum sizden. Çıkın bir gün kahve içmeye gidin. Yürüyüşe çıkın. İnanın siz onunla vakit geçirdikçe, yeni köprüler attıkça diğer sorunlar azalacaktır.
Azalır mı gerçekten?
Evet, zamanla azalacaktır. Şunu unutmayın ki annelerimiz varken değerlidir. Ne yaparlarsa yapsınlar, onlar varken gönüllerini kazanmak her şeye bedel.